Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulk ve allamteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten cumamız mübarek olsun kıymetli müminler. Bu haftaki vaazımızda kutsal topraklar, peygamberlerin mirası konusunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Yüce Mevla şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Ya kavmi, Hazreti Musa şöyle seslenmişti. Ya kavmi duhulul arzal mukaddesete leti keteballahu lekum. Ey kavmim, Allah'ın size yazdığı kutsal toprağa girin. Ve la terteddu ala edbarikum. Sakın ardınıza dönmeyin. Fetengalibu hasirin, yoksa ziyana uğrayanlardan olursunuz. Saygıdeğer müminler, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yakup Aleyhisselam ve daha e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın daha yukarıda soyundan gelen İsrailoğulları hakkında pek çok bilgi aktarılmaktadır. Bu kapsamda Kur'an'da İsrailoğullarıyla ilgili olarak kendilerine çok sayıda peygamber gönderilmesi, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın önderliğinde Firavun'un zulmünden ve denizde boğulmaktan kurtulmaları, işte çölde kendilerine yiyecekler verilmesi, kayadan fışkıran suyla susuzluklarının giderilmesi gibi birçok nimet verilmesine rağmen Allahü Teala'nın kulluk etme, anaya, babaya, yakın akrabaya, yetimlere, yoksullara iyilik yapma, insanlara güzel söz söyleme, namaz kılıp zekat verme, peygamberlere inanıp onları destekleme gibi konularda kendilerinden almış olduğu sözü bozmaları sebebiyle lanetlendikleri, yine onların peygamberlerin hunharca ve zalimce canlarına kıydıkları ve sadece adalet isteyen insanları öldürdükleri, Allah'ı unutup putlara ve buzağı heykeline taptıkları, fitne ateşini körükleyerek yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalıştıkları anlatılmaktadır. Sadece bu aktarılanlar bile çokça nimetler verilmesine rağmen onların söz dinlemez ve azgın bir kavim olduklarını gözler önüne sermektedir. Muhterem müminler, serlevha yaptığımız ayet tefsir kaynaklarında geçtiğine göre Hz. Musa Aleyhisselam'ın Mısır'dan çıktıktan iki yıl sonra Sina Yarımadası'nda bulunan Faran çölünde bulundukları sırada kavmine hitaben yaptığı konuşmadan bir kesiti bize haber vermektedir. Konuşmanın başlangıcında bir önceki ayette belirtildiği üzere Hz. Musa İsrailoğullarına Allah'ın kendilerine birçok nimet verdiğini hatırlatarak onların bu nimetlere nankörlük etmemeleri gerektiğini ima etmiştir. Sonraki ayette ise bu nimetlere şükretmenin bir gereği olarak Hazreti Musa'nın buyruğuna uyarak kutsal toprakları yani arz-ı mukaddese girmeleri ve bu görevden gerisin geriye kaçmamaları ifade edilmiştir. Devam eden ayetlerde ise İsrailoğullarının Sözü edilen topraklarda zorba bir kavim olduğunu bahane ederek oraya kesinlikle girmeyeceklerini ve haddi aşarak Hazreti Musa'ya hitaben sen ve Rabbin gidin ve savaşın diyecek kadar küstahça bir karşılık verdikleri anlatılıyor. Hazreti Musa onların bu itaatsizliklerini Allah'a şikayet etmiş ve bundan dolayı bir ceza olarak kırk yıl kutsal topraklara girmekten mahrum bırakılmışlar ve yeryüzünde avare dolaşmak zorunda kalmışlardır. Kıymetli müminler, ayette en dikkat çekici ve tartışma konusu olan husus arz-ı mukaddese yani kutsal toprakların Allah tarafından İsrailoğullarına verilip verilmediği meselesidir. Arz-ı mukaddese manevi anlamda temiz ve bereketli topraklar demek olup bu toprakların İslami kaynaklarda hangi bölgeleri kapsadığı net olarak belirtilmemektedir. Ancak yaygın anlayışa göre Arz-ı Mukaddese Beyt-i Makdis'in ve Kudüs şehrinin de içinde bulunduğu bugünkü Filistin topraklarıdır. Bu topraklara Arz-ı Mukaddese isminin verilmesi Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve ondan sonra gelen birçok peygamberlerin bu topraklarda yaşaması ve defnedilmesi. Hazreti Davud Aleyhisselam tarafından başlanıp Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde tamamlanan Mescid-i Aksa'nın burada yapılması ve sözü geçen peygamberlere vahyin indiği yerler olması sebebiyledir. Yahudiler Tevrat'ta geçen bazı ifadelerden hareketle bu toprakların İsrailoğullarına Allah tarafından vaat edildiğine inanırlar. Hatta vaazımın başındaki ayette geçen Allah'ın size yazdığı mukaddes topraklara girin ifadesinden hareketle Kur'an-ı Kerim'de de buna işaret olduğunu iddia ederler. Halbuki müfessirler bunu iki şekilde yorumlamışlardır. Birincisi, yoruma göre bu ifade Allah'ın size girmeyi farz kıldığı yere girin şeklinde anlaşılmaktadır. Bu yorum dikkate alındığında bunun İsrailoğullarına yönelik şer'i bir emir olduğunu ve onların bu emre muhalefet etmelerinden dolayı cezalandırıldıkları anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu emirden Allah'ın İsrailoğullarına özel olarak bir yeri vatan kıldığı ve onlara burayı vaat ettiği sonucu çıkmaz. İmam Maturidi'nin de tercih ettiği bu görüşe göre Allah'ın size yazdığı ifadesi orada yaşayan zorba kavmin teslim olması, yani hak dine girmesi için onlarla savaşmayı size farz kıldığı şeklinde anlaşılmalıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu yorumu doğrulayacak ayetler de bulunmaktadır. Orucun farz kılındığını bildiren ayeti kerimede ve kısasın farz kılındığını bildiren ayette ketebe yani yazdı fiili farz kılındı anlamında kullanılmıştır. İkinci yoruma göre ise bu ifade Allah'ın size yurt olarak takdir ettiği yere girin şeklinde değerlendirilmiştir. Bu yoruma göre de Allah'ın İsrailoğullarına bu vaadi zamanlı ve şarta bağlıydı. Yani erdemli ve düzgün yaşadıkları, Allah yolunda doğru dürüst yaşadıkları takdirde bu nimete nail olacaklardı. Yani bu ifadeden hiçbir şekilde bu bölgenin ilelebet onlara vaat edildiği anlamı çıkmaz. Bu açıdan bakıldığında Aslında Allahü Teala o toprakları Hazreti Musa döneminde yaşayan İsrailoğullarına, peygamberlerine itaat etmeleri ve onun Allah'tan aldığı emirleri doğrultusunda yaşamaları şartıyla vaat etmişti. Dolayısıyla bu topraklar İsrailoğullarına bir ırk olmaları hasebiyle değil, Risaleti döneminde Hazreti Musa'ya layık bir ümmet olmaları şartıyla dönemsel olarak vaat edilmiş topraklardı. Nitekim Enbiya suresinin yüz beşinci ayetinde genel olarak yeryüzüne bir görüşe göre de kutsal topraklara Allah'ın salih kullarının varisi olacağı bildirilmektedir. Tarihsel olarak Müslümanlar da bu meseleyi böyle anlamış ve başta Filistin olmak üzere erken dönemlerden itibaren birçok bölgeyi fethetmişlerdir. Öte yandan Allahü Teala <clears throat> Yahudilerin iddia ettiği gibi hiçbir ırka ve etnik kimliğe seçkinlik vermemiş ve üstünlüğün yalnızca Allah'a verilen söze bağlı kalmakla ve peygamberine tabi olmakla ilgili bir husus olduğunu beyan etmiştir. Zira Allah'ın Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ben seni insanlara önder yapacağım müjdesine cevaben onun soyumdan da demesi üzerine Allah vaadim zalimleri kapsamaz buyurmuştur. Değerli müminler, sonuç olarak ayetlerde anlaşılacağı üzere Allah'ın zalimlere yüzyıllardır kendi öz vatanlarında yaşayan Müslümanları yerlerinden edenlere ve masumları hunharca öldüren Siyonist güruha cehennem azabından başka bir vaadi yoktur. Allah kendisi için mücahede eden peygamberlerini izinden giderek erdemli yaşayan ve zulmün ortadan kalkması için canla başla çalışan müminleri er ya da geç egemen kılacaktır. Rabbim cümlemizi kendisi için mücahede eden peygamberlerin izinden giderek erdemli yaşayan ve zulmün ortadan kalkması için canla başla çalışan müminlerden olabilmemizi nasip ve müyesser eylesin. Amin. Tövbe ve istiğfar edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El-Azim el-Kerim el-Rahim ellezî la ilahe illâhu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsi la yemliku nefsi mevte ve la hayate ve la nüşura ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Peygamberimize salatu selam getirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız, bizim tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bizlere hidayet ver. Hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Yüce Kur'an hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine.
Ey Kerim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey Rahim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keramisi olan Allah'ım lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla. Bizi Kur'an süsüyle süsle. Kur'an ile bize lütfeyle. Kur'an ile bizi şereflendir. Kur'an elbisesini bizlere giydir. Kur'an hürmetine bizi cennette nail eyle. Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizi koru. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle. Onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi kıl. Sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle. Cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel kıl ya Rabbi. İhsanın, cömertliğin ve keremiyle tüm hayırlı yollar için onu bize önder kıl ya Rabbi. Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir. Kur'an'ın hürmetine bizi ateşten koru. Kur'an hürmetine bizim derecemizi yükselt. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört. Hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et. Yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan ve belalardan koru. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bizlere yardım eyle. Yüce Kur'an hürmetine. Ya Rabbi bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretine zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde, dilimiz zikrinde meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle, ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimize kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalple huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eyle Allah. Başta Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olmak üzere, onun kardeşleri olan tüm Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehlinin, çocuklarına, hanımlarına, sahabenin, tabiine, bütün zürriyetin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan ve vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, şehitlerimizin, üzerimizde hakkı olan herkesin ve Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhları için, Rabbim senin rızan için. Lillahi Teala'l Fatiha.